Yazıcı Doğan Grup Mutfak Atölyesi'ne herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yine uygun bütçeli düşük fiyatlarla açabileceğiniz mükemmel bir iş fikriyle karşınızdayız. Gördüğünüz 2 metrelik bir kokoreç tezgahı. Bu kokoreç tezgahını aldığınız zaman başka herhangi bir büyük ekipmana ihtiyacınız kalmadan işinizi kurabileceksiniz. Yeriniz iyiyse, bu işi de iyi biliyorsanız, lezzetli yapabiliyorsanız dört dörtlük bir kazanç kapısı arkadaşlar. Hemen tezgahımızı size şöyle kısaca tanıtacak olsak paslanmaz çelik kasadan oluşuyor. 9 çeşit baharat koymanıza olanak veren mükemmel bir seyyar baharatlığınız var. Bunu sağa sola orta istediğiniz yere kaydırabiliyorsunuz. Daha az çeşit lazımsa bunun birini kaldırıp alt sürgü kapağınızın olduğu yere bu şekilde koyup saklayabiliyorsunuz. İhtiyacınız olduğu zaman tekrar çıkarabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada kokoreç şişini koyacağınız ızgara bölümü var ve içi ateş tuğlasıyla kaplı gördüğünüz gibi. Bu dış kasanın, çelik kasanın yıpranmasını engelliyor ve daha uzun süre kullanmanızı sağlıyor. Çok güzel bir özellik. Şişler burada gördüğünüz gibi değişik takma yerleri var. 5 tane farklı şiş koyma yeri var. Önünde yağdanlığını görüyorsunuz. Biriken yağ alıp temizleyip tekrar yerine takabiliyorsunuz. Ve burada sadece kokoreç mi yapılıyor? Hayır. Farklı olarak yine tavuk ızgara, köfte, sucuk gibi farklı pişirme yapabileceğiniz ürünleri de burada kullanabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz plate kısmında pişen kokoreç alıp burada pişirip daha sonra burada da yine köftenizi, kanatınızı ne istiyorsanız pişirip arkadaşlar burada birkaç tane ufak aparat kullanarak her türlü servisinizi yapmaya hazır bir şekilde bu tezgahı kullanabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz spatulalarınız, soğan satırlarınız ve diğer burada şu anda göremediğiniz onlarca çeşit hazırlık ekipmanımızla hizmetinizdeyiz arkadaşlar. Bir telefon uzağınızdayız ve bu devrilir ekmek çekmecesi. Buraya ekmeklerinizi koyabiliyorsunuz. Tabii ki 3-5 tane değil, buraya adetli koyacaksınız ki satışınız yüksek olursa burada ekmeklerinizi depolama için burayı kullanabileceksiniz. Çift sürgü kapaklı arkadaşlar, burada gördüğünüz saklama bölümü. Burada her türlü ihtiyacınızı depolayacağınız çok geniş bir alanınız var. Ve ayrıca ufak tefek ürünleri saklamak için burada iki tane çekmeceniz ve bozuk paranızı vesaire koymak için de kullanabileceğiniz iki tane para çekmeceniz var. Ve bu tezgah şöyle bir özelliği de var arkadaşlar. Bu sürgü kapak tam tur kapanıyor. Ve gördüğünüz gibi kullanmadığınız zaman içine herhangi bir yabancı madde, cisim, kir, toz girmeyecek şekilde hijyenik bir şekilde bunu kullanabiliyorsunuz. Bu tezgahın sadece bu çeşidi mi var? Hayır. Yeriniz daha küçükse, bütçeniz daha azsa, daha ufak bir yer düşünüyorsanız ya da set üstü kokoreç düşünüyorsanız bunların da tüm çeşitleri bizde mevcut arkadaşlar. 1,5 metresi, 1 metresi, daha küçüğü, set üstü, küçük, büyük onlarca çeşidi mevcut. Bunun dışında ekstra daha büyük, daha farklı özelliklerde imalatlar istiyorsanız yine bizle irtibata geçip bu işinizi de çözdürebiliyorsunuz. En şık, en güzel, en kaliteli ve en uygun fiyatlı tezgahları bizden bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir telefon uzağınızdayız. 7 gün 24 saat her zaman bizle irtibata geçebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoş.